Buyurun. Berk.
Öykü Hanım, ben yani sonuçta bir duygu hissettiğim kadın hakkında konuşmak istemiyorum fazla. Yani bu kesin kararlarımdan da bu sabah tamamen emin oldum zaten. İyi ki böyle yapmışım. İyi ki kendimi de yakın arkadaşlarımı da şaşırtmadım. Konuyu Murat'a devretmek istiyorum. O da açıklamayı yapsın.
Konuşmak istemiyorum diyorsun.
Yok ben yoksa kötü konuşurum yoksa.
Konu Yeliz. Buradan bunu anlıyoruz. Yeliz'le ilgili bir şey öğrendin ve yanılmadım dedin, öyle mi?
Yanılmadım.
Peki. Murat.
Beyza Nur beni aradı Öykü Hanım. İlk önce alttan işliyor işte Hiranur'la aran nasıl, iyi misin bilmem ne, bir nabzımı ölçüyor. Düzelir misiniz, düzelmez misiniz diye ama evet.
Hira'nın haberi var mı? Anlatmışsındır diye tahmin ediyorum.
E dedim gel dedim konuyu işte vesaire falan. İşte bana dedi ki Berk'i seçtiği için çok pişman olmuş. Benim kıymetimi şu anda çok çok daha iyi anlamış. Çok pişmanmış böyle şeyler yaptığı için. Beyza Nur'a özel olarak demiş ki Murat'ın bir ağzını yoklasana benimle alakalı. Ne düşünür ne düşünmez, olur mu olmaz mı? Hani ona göre, duruma göre hatta Berk'e yöneleyim.
Ne?
Evet.
Abi, buraya kadar olanları söyledim.
Evet, evet.
Neyse.
Duruma göre Berk'e yöneleyim. Murat'ın kıymetini şimdi gayet gerçekten anladım. Hira'ya karşı duyguları gerçekten yüksek mi değil mi? Bir benimle alakalı Murat'ın ağzını arar mısın? Murat'ın kıymetini çok iyi anladım.
Konuşabilir miyim?
Beyza gerçekten böyle mi konuşuldu?
Böyle konuşulmadı.
Bir saniye.
Belki yöneleyim kısmı hariç diğer kısımlar var.
Murat'ın ağzını ara, ben de demedim.
Ben Hira'nın ilk tepkisi ne oldu?
Öykü Hanım, bu oyunlar çok oynandı zamanında. Bunlar dönüyorlar böyle birbirleriyle ama ben de yapamazlar. Öyle bir şey yok. İlk oyun diye, böyle ilk oyun diye Murat'ın tepkisine baktım.
<laughs>
Hayatım Murat'ı deniyorlar ya hani.
Tamam da şu an sen kendini savunmaya, bana böyle bir şey yapamazlar diyorsun ya.
Evet.
Hayır, Murat'a da dönemezler.
Tamam, seninle zaten.
Hayır, ben Murat hakkında da konuşuyorum. İkimiz hakkında konuşuyorum, aramız hakkında konuşuyorum.
Sen biraz kendini ortaya plana çıkardın, o yüzden.
Hayır, sen yanlış anladın.
Hayır, Hayatında ben varken başkalarına yapmış olabilirler ama ben varken
Evet, aynen. İlişkimiz hakkında konuşuyorum.
Konuşulması gereken konu bence çok daha farklı.
Geri dönemezler diyor.
Ben ilk oyun oldukları için böyle bir şeyim. Murat'ın tepkisine bakarım. Murat beni şaşırtmadı. Güzel bir şekilde tepkisini koydu. Oturan otursun yerine. Eğer oturmuyorlarsa da ben uğraşırım.
Tepkisini koydu, ne yaptı Murat? Ne yaptı Murat tepkisi? Ne yaptı Murat?
Söyle hayatım.
Böyle yaptı. Şimdi elime düştü.
Hayır, ben gereken cevabı Beyza Nur'a da verdim. Dedim ki ben şu anki durumumdan çok memnunum.
Asla
Hira'ya karşı çok yükseğim. Yüzü de burada, her şeyi de söyleyebilirsin. Ben öyle bir şey Berk olmasa dahi asla Yeliz'e geri dönmem zaten. Midesiz bir adam dedim değilim. Yapılanlara karşı ben asla zaten cevabımı verebilirsin.
Aşk maşk bitti dedin yani.
Çoktan geçmiş olsun. Üzerine su içsin.
Hatta aşkı da inkar etti. Öyle bir şey olmadığını söyledi.
Evet, aşık da dediğim bu arada dedim değildim. Bunu aslında biz Mert'le de konuşmuştuk. Sadece annemin biraz da baskısı ve evin hani biz imkansız çiftmiş gibi vesaire falan ya. Biraz çok onlardan etkilendim, manipüle gibi bir şey oldum. Gaza gibi bir şeye geldim.
Aşık değildim.
Hiracığım bu gazlara dikkat et.
O yüzden sen gereken cevabı verirsin dedim.
Merak etme Öykü Hanım bende.
Ben dedim Hira'yla dedim çok mutluyum, bunun bozulmasını istemiyorum.
Tamam, Beyza ile konuştu, kapattın. Sonra ne yaptın?
Sonra ne yaptım?
Yemeyip içmeyip
Ben Berk denk geldi.
Bir de söz vermişti, yemin etmişti.
denk geldi.
Denk geldi dedim.
Hiç söylemeyeceğim, aramızda kalacak diye, değil mi?
Kantinde...
Evet.
Ha evet. Tabii ki de böyle bir şey söyleyeceğim yani.
Sonra yemeyip içmeyip <laughs> cik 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 cik, değil mi?
Yavaş yavaş.
Islıklar eşliğinde.
Aynen. Sonrasında ben Berk'i gördüm. İşte kahvaltı ediyordu. Kahvaltıya geldim. Kardeşim sen dedim hani ne düşünüyorsun dedim Yeliz'le alakalı. Ben dedi hani duygularım dedi bitti dedi. Hani uygun olmadığımız dedi gördüm. Bilgin olsun. Böyle böyle bir diyaloglar döndü. Senin de haberin olsun dedim. Ve ben bunu dedim açacağım dedim. Bence dedim açmam dedim gerekiyor.
Öykü Hanım, ben de araya çok saçma bir yerden gireceğim. Murat sen bunu çok yapıyorsun. Bir diyaloglar diye değil, bir diyalog.
Özür dilerim.
Bir kullanıyorsan çoğul ekini getir. <laughs> Beni çok rahatsız
Çok özür dilerim.
Devam.
Pardon kankacığım.
TDK girdi.
Berk'e
Berk, sonra sen duydun bunu.
Hiçbir tepki vermiyordum. Emindim zaten böyle bir şey olacağını.
İçine attığın şeyler önümüzdeki günlerde patlar mı acaba?
Yo Öykü Hanım.
Çok üzüldün mü?
Yo üzülmedim çünkü ilerleyen bir boyutta olsaydık üzülebilirdim.
Çok mutluydu.
Hı.
Ama böyle bir şey olacağını, böyle bir tepki vereceğini biliyordum zaten.
Evet, bunu biz şu köşede biraz fısıldaştık bu arada.
Çünkü çok iyi bir insanları böyle oturdum mu analiz eden bir yapım var.
Hı.
Çünkü işimden dolayı ne günde 1000 tane insan görüyorum ben. Kimin ne olduğunu az çok kavradım.
İnsan sarrafıyım diyorsun.
Biraz öyleyim Öykü Hanım.
Peki, evet Yelizciğim, olay kadın.
Birincisi ben Beyza'yı aramadım. Beyza beni aradı ve bu diyaloglardan önce Beyza bana dedi ki Berk elemede seni yazdı.
Ben onu aradım.
Madem çok değer verdiğin, sevdiğin, hoşlandığın kadın, o zaman benim adımı o potaya yazmayacaktın. Bu birincisi. İkincisi Murat konusunda yine Beyza açtı.
Hı.
Ben evet pişmanım Öykü Hanım. Öyle bir ilgiyi bırakıp böyle bir ilgiyi seçtiğim için gerçekten çok pişmanım. Berk'ten komple çok pişmanım. Murat'ı üzdüğüm için de çok pişmanım. Ama Murat'la tekrar olma gibi bir şey zaten ben de ihtimal vermiyorum. Biz kızlarla haber sunarken de dedim. Bizden geçti diye. Ben Murat'ın Hira'ya karşı olan ilgilerini de görüyorum. Gerçekten onlara evet bakıyorum, izliyorum da gerçekten ilgili Hira'ya. Ve Murat'ın hep Hira'ya söylediği bir söz de vardı. Yüzümü güldürdün diyordu. Yüzü güldüğü için de mutluyum. Çünkü ben Murat'ı üzdüğüm için de pişmandım. Karmasını yaşıyorum. Bunu da kabul ediyorum. Evet çok pişmanım Berk'ten. Kendin gitmek istiyordun. Benim niye adımı yazdın? Bu arada bir saniye.
Çünkü hepimiz kadınları çektiğimiz için senin gitmeyeceğini, erkek tarafından seçileceğini biliyordum.
Aynen, aynen.
Bir de orada söylediğin, orada yayınlanınca bölüm, orada dediğim laf da belli.
Etik ya, çok etik ya senin benim adımı yazman. Ben yazmadım ya seni.
Dışarıdaki haberi buraya taşıdığın için sistem olarak yazıyorum dedim.
Ben dışarıdaki haberi buraya sen benim sana anlattığımı hatırla diye söyledim. Çünkü o sıra duygusal bir paylaşım yapıyorduk.
Tamam, ben
Aslında bu da benim içimde büyük bir yara da.
bir de erkekler evinde herkes kadınları yazdık.
Bir saniye. Çok duygusal bir geceydi o telefon konuşması.
Erkekler tarafından eğleneceğini biliyordum.
O bana içini açtı.
Kendi isteğiyle açtı. Anlattı A'dan Z'ye. Ben sana inanıyorum dedi. Benim de başımdan böyle bir olay geçti. Dedim ki benim en büyük yaralarımdan biri, çünkü aile ya, kimseye anlatılmaz. Ben onu anlattım, o hatırlamaması o kadar kırıcı ki. Kırıldım. Hatırlamadığın için sana o geceyi o cümleyle hatırlatabilirdim. Bak hatırladım da.
Senin kalbin çok yumuşakmış, benim büyük yüreğim senin kalbine ağır gelmiş bence.
Ah. Ay tamam ya, sensin.
Sen kendine yara bandı ara bence.
Okey, sana hiç laf yetiştirmeyeceğim. Ben de Beyza ile öyle konuştum.
Yetiştiremezsin zaten.
Beyza dedim ki evet pişmanım. O ilgiyi dedim göremediğim için aynı tarzda ya da aynı yoğunlukta sevilmedim, ilgi görmedim, mutlu değilim. Berk benim için kısmetse olur evindeki en büyük ve tek pişmanlığım. Bu kadar da net söylüyorum. Beyza'yla da böyle konuştuk. Beyza sonra dedi ki istersen Murat'ın bir ağzını arayayım. Ben de orada düşündüm, dedim ki şimdi ben Beyza'yı arama, yani konuşma desem de gidip konuşacak, onu biliyorum da. Dedim ki git bir ara, Berk'e de böyle yansıtılsın. O da burada kritikte bir şey patlatacağım patlatacağım, ne oldu? Buraya ait değilim diyordun. Tam bir kısmetse olur erkeğisin. Tam. Çok yakıştı sana burada olmak. Herkesten de rica ediyorum. Bunu canı gönülden istiyorum. Benim birazcık mutluluğumu ve huzurumu istiyorsanız bir sonraki galada 10 oyun oyunun 10'unu da Yeliz bekliyorum arkadaşlar. Ben yoruldum. Buraya yani bir ilişki yaşamak istemiyorum. Ne aşka ne ilişkiye ne sevileceğime dair bir inancım yok. Dışarıda mutlu, huzurlu ve bol bol kendimi ve kafamı dağıtabileceğim bir zaman istiyorum. Araya çıktığımızda burayla hiçbir bağım kalmamış olsun istiyorum. Bana biraz değer verdiyseniz, bu evin içinde biraz vakit geçirdiyseniz benim mutluluğum için bana bunu verin lütfen.